BayMatGeo Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Fizikte iş ve güçle ilgili ikinci videoyla sizlerle beraber olacağız. İlk videoyu izlemediysen lütfen onu izledikten sonrasında bu videoyu takip et. En son sürtünme kuvveti nasıl iş yapabilir? Sürtünme kuvvetinin etkisiyle negatif iş nedir? Bunlardan bahsedeceğimizi de söylemiştik arkadaşlar. Onun öncesinde hemen şu soru kalıbını bir çözelim. Bir oyuncak arabaya 40 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Tamam. Bu kuvvetin etkisiyle aynı yönde 80 santimetre yer değiştiriyor. O zaman aynı yönde etki ediyor ve aynı yönde de hareket edebiliyorsa arkadaşlar, o zaman burada iş yapılmış diyebiliyorduk. İş eşittir arkadaşlar neydi? F çarpı arkadaşlar yer değiştirme miktarı. Yalnız burada işi biz jülle gösterebiliyorduk arkadaşlar. F yani kuvveti arkadaşlar Newton'la, yer değiştirme miktarında metreyle gösteriyorduk. O zaman iş eşittir. Kuvvet neydi? 40 Newton çarpı yer değiştirme miktarı 80 santimetre. Yalnız bunu metreye çevireceğiz arkadaşlar. 0,8 metre oluyordu. Eğer gerekli işlemleri çarpacak olursam buradan ne yapıyor? 32 joule gelmiş oluyor. Yaptığımız işin 32 jüllük bir neyi vardır arkadaşlar? Etkisi vardır. Kuvvetin ve yer değiştirmenin büyüklüğü iki katına çıkarılırsa yapılan iş kaç jül olur? Şimdi arkadaşlar hemen şunu anlatayım size. Bakın. W eşittir F çarpı neydi? Yer değiştirme miktarı. Şimdi arkadaşlar uygulanan kuvveti ve yer değiştirme miktarını ikisini de iki katına çıkarırsak o zaman ne oluyor? Bakın W eşittir F çarpı yer değiştirme miktarı ise bu burada kalsın, işime lazım olacak çünkü bir sonradan bir şey daha anlatacağım. Yine burada işlem yaptığımızda ne çıkıyordu burası? 32 joule çıkıyordu değil mi? İlkinde. İkincisinde, ikinci durumda biz kuvveti iki katına çıkarırsam ne yapacak? 80 Newton olacak arkadaşlar. Şurada kalemi değiştireyim. Verilen uzaklığı, daha doğrusu yer değiştirme miktarında yine iki katına çıkarırsam 1,6 metre olacak. Gerekli işlemi yapacak olursam V2 arkadaşlar ben 128 joule olarak bulacağım. Bakın ilkinde 32 iken daha sonra 128'e yani 4 katına çıkmış oldu. Bu demek oluyor ki arkadaşlar kuvvet 2 katına çıkarsa bakın burada F idi, 2F oldu.
Yer değiştirme miktarı da iki katına çıkarsa iki tane yer değiştirme miktarı, şunların üstlerine şöyle koyayım. 2 ile 2'yi çarparsam da 4 çarpı F çarpı yer değiştirme miktarı oluyordu. Yani dikkat ettiyseniz zaten 4 katına çıkmış oluyor. Biz bunu bazı soru çözümlerinde kuvvet 3 katına çıkarılır. 3F. Yer değiştirme miktarı yarısına indirilirse o zaman ne yapacak? 1 bölü 2 çarpı yer değiştirme miktarı. Sonuçta yapılan iş ne kadar değişir diyor. 3 ile 1 bölü 2'yi çarparsam 3 bölü 2 çarpı F çarpı yer değiştirme miktarı oluyor. O zaman yapılan iş 1,5 katına çıkmıştır gibi bir ifadeye ulaşabiliyorsunuz. Bu da sözel bir ifade şeklidir arkadaşlar. Bu formülü yerine yazdığınızda rahatlıkla cevabı bulabileceksiniz. Şimdi geçelim. Negatif bir iş var mıdır? Arkadaşlar negatif bir iş vardır. Şimdi biz kuvvete etki eden net kuvvetleri bulmamız gerekiyor. Net kuvveti bulmamız gerekiyordu. Şimdi bakalım. Bakıyorsunuz bir cismimiz var. Bir cisim yer değiştirme hareketi yapmış arkadaşlar. Yer değiştirme hareketinde 10 metrelik bir yer değişikliği yapmış. Buna bağlı olarak yapılan iş ne kadardır diye soruyor. Arkadaşlar biz bunu iki farklı yöntemle bulabiliriz. Önce her bir kuvvetin yaptığı işleri bulabilirim. Bakın V1. Normalde formül neydi? V yani iş eşittir kuvvet çarpı arkadaşlar yer değiştirme miktarıydı. Biz birinci kuvvetin yaptığı işi bulacak olursak 6 Newton çarpı onun yer değiştirme miktarı 10 metreydi, hesaplayacak olursam 60 Joule çıkıyordu. V2 için baz alacak olursam 3 Newton çarpı yine yer değiştirme miktarı 10 metre, o da ne yapacak? 30 Joule olacak. V3 için baz alacak olursam bununki de 5 Newton arkadaşlar, yer değiştirme miktarı 10 metre, o da 50 Joule oluyor. Arkadaşlar toplam işi bulmak istiyorsak her bir işi ayrı ayrı toplayabiliriz. Yani V1 artı V2 artı V3 diyebiliriz. Buradan 50, 30, pardon 60, 30 ve 50'nin toplamından 140 Joule'lük bir iş yapılmıştır diyebilirim. Ya da bu işi şöyle de yapabilirsin. Önce F net'i bulman lazım. Yani net etki eden kuvvet. Bakın 5 Newton bu tarafa, 6 da bu tarafa, 3 de bu tarafa. He. Toplam 14 Newton'luk zaten bir etkisi varmış arkadaşlar. Yine bu yöndeymiş. Direkt biz buraya 14 Newton diyebiliyoruz. Ne yapacağız? Yine formül neydi? W eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme miktarı. Yani 14 Newton çarpı 10 metre arkadaşlar. Bu da V eşittir 140 Joule anlamına geliyor. Bu şekilde de soruyu yapabilirsiniz. Şimdi gelelim. Diyeceksin ki hocam kuvvetlerin hepsi aynı yöne etki etmese de farklı yöne etki etseydi bir tanesi, o zaman nasıl olacaktı?
O zaman da şöyle olacaktı. Şimdi arkadaşlar negatif iş olur mu demiştik ya. Negatif iş olur. Negatif iş ileride de işleyeceğimiz enerji konusunda göreceğiz. Mekanik enerjiyi azaltır arkadaşlar. Yani sürtünme kuvveti diye bahsettiğimiz şeyi ilk defa burada göreceğiz. Nedir bu sürtünme kuvveti? Nasıl hesaplar yapılıyor sürtünme kuvvetinde? Şimdi arkadaşlar bakın, bir cisme etki eden 10 Newton'luk bir kuvvet varmış. Bir de cismin sürtünme kuvveti olan 2 Newton varmış. Sürtünme kuvveti daima cismin hareket ettiği yönün tersine etki eder arkadaşlar. Yani işi zorlaştırır. Sürtünme kuvveti eşittir zorlaştırıcılık diyebilirsiniz. Şimdi gelelim 10 Newton bu tarafa, 2 Newton da bu tarafa, bizim net kuvvetimiz yani cisme etki eden net kuvvet arkadaşlar 8 Newton'dur diyebilirim. Şimdi gelelim F kuvvetinin yaptığı işi bulalım. F 10 Newton, yer değiştirme miktarı 20 metre arkadaşlar, hesaplayacak olursam 200 jüllük bir iş yapıyor F kuvveti. F sürtünmenin yaptığı işi bulalım. V yanına küçük W. O da nedir? 2 Newton çarpı 20 metreden arkadaşlar 40 jüldür. Yalnız bu eksi 40'tır. Newton'u da daha doğrusu pardon, F sürtünme kuvvetinin yönünü de normal kuvvetin giden yönünün tersi olduğu için eksi almış olduk. O zaman eksi 40 jüllük bir iş yapmıştır diyebiliriz. Buradan V neti bulmak istiyorsak bakın arkadaşlar. V net yani toplam yapılan işi bulmak istiyorsak V büyük kuvvetin yaptığı iş bir de sürtünme kuvvetinin yaptığı işi toplayacağız. Büyük kuvvetin yaptığı iş 200 joule. Küçük yani sürtünme kuvvetinin yaptığı eksi 40 joule. O zaman toplamları ne yapacak? 160 joule olacak. Peki bunu direkt etki eden net işi bulmak için net kuvvet çarpı yer değiştirme miktarı da yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. V net burada yine olsun bakın arkadaşlar. F net etki eden net kuvvet 8 Newton çarpı yer değiştirme miktarı zaten 20 metreydi. Hesaplayacak olursam buradan da 20 jülü bulabilirim. Bu soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Ben oyuncak araba için şöyle bir şekil çizmek istiyorum. Saçma olacak ama bu şekilde bizim işimizi de görecektir diye düşünüyorum. Burada şimdi okuyalım soru kalıbını. Oyuncak araba sürtünme kuvvetinin sabit ve 4 Newton. O zaman sürtünme kuvveti ters yöne doğru etki edecek 4 Newton'dur diye böyle söyleyebiliriz. 20 Newton'luk kuvvet etkisiyle diyorsa 20 Newton da bu tarafa doğru olsun. Ve 70 santimetrede yer değiştiriyormuş. 70 santimetrelik yer değişikliğinde şöyle söyleyebiliriz. Peki bize soruda ne diyor? A, B, C seçeneğinde. 20 Newton'luk kuvvetin yaptığı işi bulun diyorsa bakın arkadaşlar 20 Newton çarpı yer değiştirme miktarı, yalnız bunu metre olarak alacak 0,7 metre. Çarpacak olursam 14 jüllük bir İşi sadece 20 Newton'luk kuvvet yaptı. Sürtünme kuvvetinin yaptığını bulacak olursam 4 Newton çarpı 0,7 metre yine, yani bu cisim hareket ettiği müddetçe sürtünme kuvveti etki edecektir. Onu da hesaplayacak olursam 2,8 jüllük bir işi de sürtünme kuvveti yaptı. Yalnız sürtünme kuvveti ters yönde yaptığı için eksi olarak bunları alacağız. Net kuvvetin yaptığı işi sorguladığından dolayı arkadaşlar biz de bunu şöyle yaparız. V net eşittir. Normal şu kuvvetin yaptığı iş 14 joule. Diğerininki eksi 2,8 joule olacaktı. Bunları da gerekli işlem yaparsam ne yapar? 11,2 jüllük bir iş yapmış olur. İşte bu şekilde de soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani negatif iş de budur diyebilirsiniz. Bir sonraki videomda enerji nedir? Enerji üstüne arkadaşlar işin gücün nasıl bir etkisi vardır? Bunları tartışacağız. Görüşmek üzere, kolay gelsin.